Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Do Ay.
Roblox'ta Doors oynuyoruz.
<laughs>
Ee, arkadaşlar bir like ve bir abone bir de.
Arkadaşlar bakın bir tane size hile göstereceğim. Buradan hemen zıplama tuşuyla ileri giderseniz havada uçuyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada kimse yok diye bakmayın. Sunucu oluşturduk.
Aynen.
Bedava bu arada sunucu. Hadi bana gelebilirsiniz.
Arkadaşlar elli aboneye ulaştık. Bugün pastamızı yapacağız. Pasta alıp kutlayacağız.
Ben size onu önceki videolarda söylemiştim.
Bruh.
<laughs> ama o, ama o yani bugün gelecek.
Nasıl yani?
<laughs> Vitamin mi alsam?
Dum tak tak dum.
Maymuncuk alın. Birisi maymuncuk alsın.
Ben hiçbir şey yap. Sen al sen. Sen
Maymuncuk
Ben
hayır abi sakın.
alsın.
alacağım, ben alacağım, ben.
Tamam.
Ben maymuncuk alacağım.
Hiçbir şey almayın, ben maymuncuk aldım.
Ben, ben de vitamin aldım.
Oğlum dört T L'den kaldı. Neden harcadın o kadar?
Boş ver abi. Hemen anahtarı alalım hızlıca.
Bak ben ilk önce para biriktiriyorum.
Hemen şöyle anahtar alalım.
Tamam mı?
Tamam. Atamadım.
Hatta ben sekiz yüze biriktirmeye çalışacağım.
Al al.
Oğlum ya bu sefer para biriktirmeyelim.
Neden?
Hayır, haç almamız gerekiyor abi.
Ya oğlum aç. Oğlum, oğlum geçemiyor musun lan bu çok kolay.
Hayır ben ambuşa değil raja kullanacağım.
Almış değil figürü.
En azından bir tane.
Oğlum C iki kullanırsam bir şey olmuyor ki, yine adam doğuyor.
Oğlum raj raj.
Yani
Raş'ı evet, Raş geliyor çünkü. Hayır şey almış da kaça girdik
Era, oğlum Raja niye kullanacaksın ki?
Oğlum neden söyleyeyim mi?
oğlum? beş, altı, altı.
Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Em, çünkü onun için bir tane başarım var. Em, rajı kullanırsan onu em, bir tane başarım veriyor.
Ha evet.
Onu yapacağım ben.
O yüzden sana şeyde salmayacağım.
Burada bana. Bak orada sen, ben burada. Tamam.
Ben gidiyorum beyler.
Arkadaşlar bu kadar biriktirdiğimizi nasıl sormayın. Robux'la da almadık. Biz kendimizi kendi ellerimizle yaptık. Değil mi kanki?
Ee, diğer YouTuber'lar Robux Robux harcıyor, ayıp oluyor.
Aynen. Ama biz kendi ellerimizle yaptık.
Oo çakmak buldum. Beleş çakmak.
Çok güzel. Aa bakma.
Night Vision, Night Vision.
Kanka senin arkadaşın bir tane ona Night Vision diyordu değil mi?
Ares.
Em, Ice demiyordu, şöyle diyordu değil mi? Night Vision geldi.
Ares, Ares, Ares işte işte. Ares oğlum, Ares, Ares.
Canım gitti arkadaşlar.
Kanki spor.
Tan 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 tin. Tan tan.
Kanki. Aa!
Abi niye
Hayır
Yeter.
gitti?
bakmadım, benim canım niye gitti?
Demek ki
Ay kaçıncı kapı?
Ben nereden biliyorum?
Aga ses kasak ses.
on dördüncü kapı.
Oha. Oha. Ana. Ana para çıktı.
Raj geliyor.
Nasıl?
Benim.
Ben yemin et.
Çalmayın.
Allah.
Dur be.
Aga, aga ben buraya saklandım, bir şey olur mu? Olmaz lan. Oha. Olmadı oğlum. Ya bu taraftan oldu.
Biz gidiyoruz valla.
Bak.
What's up?
Beni bekle wasabi. Beni bekle wasabi.
altmış param oldu. Sana paraları sanmıyorum. Çünkü almıyorum. Ben alacağım.
Kim demiş kanki onu?
Ben dedim.
Hayır ben de.
Aynen o dedi.
Timothy geldi değil mi?
Aynen.
Dur ya.
Arkadaşlar korktuysanız
Onlar saklamaz ki.
kimse korkmamıştır ama herkesin buralarda Timothy olduğunu biliyordur.
Ama oğlum Timothy çok zor bir şey çıkan bir şey. Arkadaşlar biz bunu çok çok kolay çıkarıyoruz nedense.
Aynen. Buldum kanka ben anahtarı.
Tam
Yara bandı da buldum. Fullendi canım.
Eyvallah.
Ya bana bana benim işime yaradı.
Heaven. Bu arada benim yüz elli oldu bile.
E hocam yeter.
yüz beş aldı.
Şimdi rush gel.
Şimdi Raj gelse çok güzel olur.
Aynen ya.
O zaman Esserat alırız. Baba.
Heaven.
Bam biri bam bam.
Buğra.
Geliyor. Geliyor bu arada.
Benim.
Bam bidi bidi bam. Ya. Bura benim.
Girdim. Girdim.
Bam bidi bidi bam bam bidi bidi bam bidi bam bidi bam bidi bidi bam bidi.
Kim istedi?
O ne lan?
Bana mı?
Bana bana.
Ha.
Oh.
U u u
Kanka bura benim. Bura benim.
İyi.
Ama bende eşyam yok.
Ya oğlum.
Aldım vitamin.
Ya.
Oğlum bura benim dedim. Bura
Vitaminim yok.
E oğlum benim de hiçbir şeyim yok.
benim ya. Almayın işte ya. Diğer ki benim o zaman. Ben bilmem.
E oğlum sanki her şeyin var senin. Bir tane de ben aldım.
Bana ne?
Bir sıra onda.
Oğlum ya yok.
Hayır bende.
Doğru.
Oğlum benim üç tane var. Ben aldım ya kendi paramı.
Neyse en azından vitamin.
Ta onda üç tane mi var?
Aynen.
O, o zaman bende sıra.
Aldım ya ben kendi paramla.
Ben oğlum o zaman bende sıra olsun. Kanka buna hiç uğraşmayın beyler.
Kaça girdik?
Benim maymuncuğum var.
Ya harcama kanka.
Kanka kaça girdik ama?
Kanka bir...
Aa buldum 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 buldum. Harcama yirmi beş.
Aa, üstünde eziyordu zaten.
Son anda gördüm.
Kanka bura değil.
Orası değil mi?
Altı.
Alo orası orası. Oraya git.
Orası değil oğlum.
Kanka kandırmaya çalıştım olmadı.
Abi troll.
Ben
Troll quest. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ilk geldiğimizde videoyu bitireceğiz. Çok uzun oluyor.
Hayır. Hayır.
Daha doğrusu C iki geçtiğimizde.
Hayır. Daha
Öyle kanka.
öyle olmayabilir.
almadım be.
Raj geliyordur.
Geliyor mu? Geliyor.
Haydi, haydi. No haydi. No haydi.
Oğlum ben buradayım.
Geliyor, gerçekten geliyor.
Şimdi Allah bu.
Ben niye öldüm ya?
Nasıl?
Demek ki kolun gözükmüş kanka.
Ben niye öldüm ya? Lan oyun hileli.
Kanka kolun gözükmüştür de o yüzden.
Lan hayır.
Ben seni evet kolunu gördüm orada.
Sik.
Ya amma ya.
Yeni geldik. Yok gelmedik. Gözler yok. Ya gelmişiz ya. Ben kaybedeceğim. İmkanı yok.
Ya bir daha bir daha Doors oynamayacağım. Bunu koyuyorum. Bir daha Doors oynamayacağım valla.
Lan iyi iyi iyi. Gaz. Tamam.
Oğlum niye vitamin bastın?
O bastı kanka.
Ben de ona diyorum işte. Sen niye vitamin bastın?
Kanka hızlı gitmek için.
Zaten oyun sana hız veriyor.
Daha çok hızlı gitmek için. Çünkü o ev yapamıyor ya, hızlı gidip geçsin diye.
Oğlum yaptım, nereye yapamıyor ya?
Aga ben vitamin bastım diye yaptım. otuz yedide geçeceğim. Arkadaşlar bundan bir tane daha bir şey var. Figür var.
Ya bir daha Doors oynadığımı görmeyin ya.
Sonra görmüşüzdür.
Kanka kapı nerede?
Arkadaşlar bakın. Bugün Doors oynadık.
Geliyor.
ellinci kapıyı geçtik.
Geliyor geliyor.
İnternet gitti bende.
Lan giremiyorum.
Ben
Ya giremiyorum ya.
Kanka.
Giremedim ya.
E kanka elin
Benim de benim eşyalarıma. Benim eşyalarıma. Sana eşyalarıma.
bir arıyor kanka.
anne videodayım, video. Videodayım.
Kanka. Bu arada videoya video an, annem videoyu öldürdü.
<laughs>
Ne?
Ya ne güzel C iki geçmiştik.
Bay bay arkadaşlar.
Vay vay.